Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Critical Ops'u tanıtacağım. Arkadaşlar şimdilik size her şeyini tane tane anlatacağım. Arkadaşlar başta Facebook ve Twitter şey çıkıyor. Bakın dur. Evet arkadaşlar. Bakın şimdi. Buradan isminizi değiştiriyorsunuz. Google hesabıyla giriş yapabiliyorsunuz. İsminizi değiştirebiliyorsunuz. Arkadaşlar buradan böyle bundan para kasabiliyorsunuz görev yapıp. Burada antrenman. Buraya özel oyunlar. Oyuncuların kurduğu bir yer. Buradan istediğinize girebiliyorsunuz. Ha, oda kurmayı da öğreteyim. Özel oyunlara geldiniz mi arkadaşlar? Solda kurucu var. Kurucuya gidiyorsunuz. A K versus A K dedim ben. A K'yi seçtim sadece. Ve bombalar ve haritalar. İsmini yazdıktan sonra kura basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra dükkan var arkadaşlar. Dükkan. Silahlar var. Bomba desenleri var. Böyle desenleri görebiliyorsunuz. Burada taramalar falan var. Sniperlar, pompalılar, bıçaklar. Arkadaşlar bakın bu bıçaklar çok güzel. Özellikle bu. Görün arkadaşlar. Sonra bu var. Bunlar çok güzel. Bunu başta veriyor da şu bunu çok zor veriyor. Onu almak için bayağı uğraşmanız lazım. Buradan şeyinizi bakın arkadaşlar şimdi. Bunu yaptım mı? Bakın şimdi. Bakın gördünüz mü? F G S'nin yanında daha demin ağlayan bir tane bebek resmi vardı ve şimdi elinde silah olan sarı adam var. Evet arkadaşlar. Şimdi çarkıfelek var. Döndürüyorsunuz, yüz yirmi para istiyor.
Bakın görevlerin yeri bura. Görevlerin yeri mesela bombayı yerleştirip bir imha modu. Bir vektörle S M G ile altı oyuncu öldür. T R G yirmi iki keskin nişancı tüfeği ile dört oyuncu öldür. Evet arkadaşlar. Sonunda bu yandaki gördüğünüz bombayı veriyor. Arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olup ve yorum atmayı unutmayın. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.